Herkese merhaba. Yeni bir YouTube videosu karşınızdayım ve bugünkü konumuzda kendi kanalım hakkında konuşacağız. Çünkü bu çok önemli bir karar bu. Şöyle bir karar aldım. Biliyorsunuz benim YouTube kanalım şunlardan ibaret. Takipçi olarak genç, yetişkin ve küçük çocuklardan ibaret. Tamamıyla bugünkü konuşacağımız konu şu, küçük çocuklara yönelik olacak. Şu şekilde. Biliyorsunuz benim videom gerçekten çok kaliteli ve güzel içerikler paylaşıyorum ama bazı benim içeriklerimin bir kısmı 6-18. Bu yüzden küçük çocuklar bu kanaldan çıksınlar. Hatta gitsinler bile. Neden? Aslında bu videoda bu kanal sadece gençlere ve yetişkinlere göre bir kanal ve benim çekmiş olduğum video içeriklerim genelde gençlere hitap eden içerikler, bir de yetişkinlere göre içerikler paylaşıyorum. Bu yüzden de böyle bir karar aldım ve bu karar yönünden gitmek istiyorum. Böyle bir değişiklik oldu. Bir anda aklıma geldi ve ben bunu bir video kaydına alarak size sunmak istedim. Yani sizin anlayacağınız şu anlık bilgiler bu kadar. Başka bir bilgi vermeyeceğim. İşte dediğim gibi küçük çocuklara göre bir kanal değil bu. Hani bazı söyledim ya, tamamıyla bazı içerikim 6-18. Ve bu 6-18 genelde gençlere ve yetişkinlere göre olduğu için ben bunları paylaşabiliyorum. Sadece gençler ve yetişkinler izliyor diye bu tarz şeyler paylaşabiliyorum. Ben kendimden de örnekler verebiliyorum. Çünkü bazen tecrübelerim olabiliyor veya bana katkı olan veya başka yerlerden aldığım bilgiler de buna dahil olarak sizlere bunu paylaşıyorum. Dediğim gibi hani bu videodan sonra küçük çocuklar kanalımın aboneden çıkabilirler. Bunu baştan söyleyeyim. Ve bu videoyu küçük çocuklar mutlaka izleyin. Hani özellikle de bu videoyu izleyin. Çok iyi anlayacaksınız beni. Neden bu kanalda sizi istemediğimi. Şimdi hoşça kalın. Hani böyle bir doğaçlama geçti video. Umarım keyifli bir sohbet olmuştur sizinle. Şimdi hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İstediğiniz bir video varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi hoşça kalın ve bay bay.